Yepyeni bir videodan tekrar selamlar dostlar. Bu videomuzda DJI'nin kendi mikrofonu olan DJI Mic Mini ve X1 siteden uygun fiyatlı almış olduğum TYPE-C girişli mikrofonun dış çekim motosiklet üzerinde giderken vizör açık, vizör kapalı karşılaştırmasını yapacağız. DJI'yi çok fazla anlatmamıza gerek yok. DJI Action kameralarına uygun biliyorsunuz ki sadece TYPE-C girişli mikrofonlar oluyor ve bunları bulmak da çok kolay değil. Ben bunu buldum, aldım. Bunun da testini dışarıda beraber gerçekleştireceğiz. Bunun fiyatı uygun. Hem acaba alsam işimi görür mü, beni nereye kadar götürür gibi sorularınızın yanıtını vermeye çalışacağım. Hadi o zaman her iki mikrofonun kullanımı nasıl ve özellikleri nelermiş bunlara bir göz atalım. Şuna basılı tuttuğunuz zaman burada mavi bir ışık yanıyor. Açıyorsunuz. Sonra burada bağlantı tuşu var bir üstünde. Ona basılı tutuyorsunuz. Yeşil ve mavi yanana kadar basıyorsunuz. Bu yandıktan sonra DJI Action 4 Pro var. Bastım, açtım. Bunun yukarıdan ayarlara giriyorsunuz. Aşağı doğru iniyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kablosuz mikrofon diyor. Kablosuz mikrofona tıklıyorsunuz. TX'e tıkladığınızda bekliyorsunuz. Ve bağlandı diyor. Bu kadar. Ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ayarlardan çıktım. Dostlar, şu iki çizgiye tıkladım. Yukarıda buraya tıklıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi verici kazancı bu ses seviyesi. Diğeri de gürültü azaltma. Bir kere tıkladım. Düşük oldu. Bir kere daha tıkladım. Yüksek oldu. Ben düşükte kullanacağım. Ayarlar bu kadar. Başka da bir ayarı yok. Şu anda mikrofonumuz açık, ayarlı. Şöyle bir güzelliği var. Bu tuşa, bağlantı tuşuna kameranız açıkken bir kere basarsanız kamera kaydını başlatıyor. Ve tekrar bastığınızda da kamera kaydını kapatıyor. Gürültü engelleyiciyi de açmanız için alttaki açma kapama tuşuna bir kere bastığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi sarı ışık yandı. Bu gürültü engelleyici aktif demek. Tekrar basıyoruz. Bir kere daha bastım. Gördüğünüz gibi kapandı. Özellikleri bu kadar. Uygun fiyatlı mikrofonumuza gelirsek de bunun herhangi bir özelliği yok. Sadece Type-C'yi bağladığımızda kameramıza ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Ben eşitlik olsun ve herhangi bir sıkıntı olmaması açısından ikisinin de ses seviyesini dışarıda motosiklet üzerinde sıfır seviyesinde tutacağım. İkisini de kaskın içine aynı yere koyacağım. Karşılaştırma olduğu için biri pahalı biri uygun ürün. Uygun ürünün burada performansını aslında test ediyoruz. DJI Mini'ye ne kadar yakın, DJI Mini yerine bunu tercih etsem acaba işimi görür mü olarak kıyaslama yaptığımız için aralarındaki farkı minimuma indirerek bunun testini dışarıda gerçekleştireceğiz. Hadi o zaman dostlar, dışarıdaki teste geçelim.
Dostlar, şu anda DJI Mic Mini'yi bağladım. Gürültü engelleme vesaire hiçbir şey yok. Normal duruyorum. Gördüğünüz gibi sahile geldim. Rüzgar da var. Daha net anlamanız, daha net karşılaştırma açısından. Şu an herhangi bir deneme vesaire hiçbir şey yapmadım. Direkt olduğu gibi hiç ayarını vesaire falan da yapmadım. Sıfır seviyede, gürültü engelleme açık değil. Normal kendi ayarlarında çalışıyor. Umarım sesim güzel geliyordur. Bir de bunu motorun üzerinde deneyeceğiz. İlk başta yavaş hızla giderken vizör açık şekilde deneyeceğim. Sonra hızımı arttıracağım. Hızımı arttırdıktan sonra da vizör açık o şekilde deneyeceğiz. Bir de vizör kapalı şekilde deneyeceğiz. Hadi o zaman devam edelim. Dostlar, şu an normal seyirde gidiyorum. Sesimin nasıl geldiğine dair bir fikrim yok. Umarım gürültü vesaire falan almıyordur. Birazdan hızımı arttıracağım. Vizörüm açık. Hızımı arttırıp bir de deneyelim. Şu an konuşmaya devam ediyorum. Sesim nasıl geliyor? Vizörüm açık. Hızımızı 80'e çıkardık. Hızımızı bir 100'e falan çıkaracağım. Öyle deneyeceğim. Evet, hızımız 90. Şu an normal seviyede konuşuyorum. Çok fazla bağırmıyorum. Ve vizörüm açık. Şimdi bir de vizörümüzü kapatalım. Öyle deneyelim. Şu an vizörümü kapattım dostlar. 50 ile gidiyorum. Birazdan şurada bir yerde hızlanırım. Konuşmaya devam ediyorum. Hızlanıyorum. Vizörüm kapalı. Bakalım sesim şu an nasıl geliyor. Şu an çok güzel, pürüzsüz şekilde geliyor olması gerekiyor. Hızımızı 100'e çıkardık. 100'ü geçelim. Şu an çok güzel rüzgar alıyorum. Rüzgar almama rağmen sesim nasıl? Şu an DJI Mic Mini'yi deniyoruz. Şimdi yavaşlayıp kenara çekeceğim. Diğer mikrofonumuzu bağlayalım. Bir de onun testini yapalım. Diğer mikrofonu taktım. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Umarım çatırtı patırtı vesaire herhangi saçma bir durum yoktur. Etrafta biraz rüzgar var. Hava çok kötü değil. Hava güzel bu arada. Şimdi birazdan motoruma bineceğim. Motoruma bindikten sonra bir de yolda giderken ses seviyesine bakalım. Ses testine bakalım. Ayarını vesaire hiçbir şey düşürmedim. Her şey normal.
Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Evet dostlar, kalkıyorum. Şu an vizörüm açık. Etrafta çok fazla rüzgar yok. Normal ses seviyesinde konuşuyorum. Daha deminkinden herhangi bir farklı hiçbir şey yapmıyorum. Normal mikrofonu yine ağzıma yakın bir yere bağladım. Bunda kabloyla bağladığım için büyük ihtimal görüntü ve ses kayması olmaz. Senkron bozukluğu yaşamayız diye düşünüyorum. Şu anda hızım 40. Motorun sesini vesaire falan alıyor musunuz bilmiyorum. Vizörüm açık. Tekrar söylüyorum. Şimdi bir de hızlanacağım. Hızımı böyle bir yüzlere çıkarayım. Şu anda çok güzel rüzgar alıyorum. Konuşmaya devam ediyorum. Bakalım hızımı arttıracağım. Sesim geliyor mu? Ses seviyesini kesinlikle değiştirmiyorum. Aynı tonda konuşuyorum. Umarım sesim güzel geliyordur. Birazcık daha hızlanalım şöyle. Şu an bayağı dene. Evet. Şu an hızlandık. Bayağı rüzgar aldım. Şu ışıklar yandıktan sonra da vizörümü kapatacağım. Vizörümü kapatıp öyle deneyeceğim. Şimdi vizörü kapatıyorum dostlar. Şu an vizörüm kapalı. Şu an konuşmaya devam ediyorum. Normal seyirde gidiyoruz. Rüzgar hala var. Ben hissediyorum tabi. Şu an 40 ile gidiyoruz. Hızımı arttıracağım. Vizörüm kapalı. Sesin nasıl geldiğine dair en ufak bir fikrim yok. Ses seviyemi asla değiştirmiyorum. Tam olarak net olarak görün diye, aradaki farkı anlayın diye ve kararını verin diye. Şu an hızlanıyorum. Hızlanırken konuşmaya devam ediyorum. Şu an hızımız 80. 100'e doğru çıkalım şöyle. Bayağı basıyorum şu an bildiğiniz. Sağlam rüzgar alıyorum. Şu an hızımız 100'e geldi. Şimdi bir kenara çekip büyük ihtimal sesim çok patlak falan geliyor olabilir. Tam bilmiyorum. Hızımı düşürüyorum. Şu anda hızımı düşürdüm. Vizörüm kapalı. Konuşmaya devam ediyorum. Umarım herhangi bir sıkıntı olmamıştır. Birazdan sağa çekip bunun kontrolünü yapacağız. Şu sarıda geçelim baba. Motorumu sağa çekiyorum. Mikrofonu çıkaracağım.
Dostlar, şu anda herhangi bir mikrofon bağlı değil. Kameranın kendi mikrofonuna konuşuyorum. Videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İkisinin arasındaki farkı fiyat farkına göre kendiniz yorumlarsınız. Ben size ikisinin karşılaştırmasını yaptım. Motor üzerinde giderken rüzgarlı havada hızımız yüksekken ve düşükken vizör açık kapalı denemesini gerçekleştirdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.